Selam, ne yaptınız? Ben bugün mutluyum çünkü sonunda bilgisayarıma kavuştum ve artı olarak da şöyle bir Kitapkolik kutusunu açacağım. Kitapkolik.com diye bir site keşfettim geçenlerde ve dedim ki bir alışveriş yapayım. Sonra annemler geldi ve benim <laughs> sipariş etmiş olduğum bazı kitapların İstanbul'dan bana gelmiş olduğunu zaten öğrendim ama olsun. Yine de güzel bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Bayağı da ağır bir kutu. O yüzden şimdi bunu buraya bırakıp açmaya başlıyorum. Bu arada soranlar oluyor diye cevaplayayım. Kitapkolik.com kargosu bana MNG kargo ile ulaştı. Kapıda ödeme seçeneği var mı yok mu bilmiyorum ama sizin için araştıracağım. Çünkü bana sürekli sorulan sorulardan bir tanesi yeni bir site keşfettiğim an kapıda ödeme var mı muhabbeti oluyor. O yüzden sizin için araştırıp aşağıya koymayı düşünüyorum. Linkini de yine sitenin koyarım eğer siteyi beğenirsem oradan bakarsınız. Öncelikle tamam, bir faturamız var burada. Faturamızı geçelim. Sonrasında kutunun içi daha önce görmediğim bir dizayna sahip. Şöyle. Bunu açmaya başlıyoruz. Böyle akordeon şeklinde kartonlarımız var. Peki. Bayağı var bu arada. Sanırım kutu hasar Oo. <laughs> Gerçekten kitapların hasar görebilmesi için çok büyük çile çekmeleri gerekiyor galiba bu durumda. Şu an iyi gidiyor. Okey, sevdim. İlk olarak şöyle çizgi roman söylemiştim. Saga serisini. Bunu açalım. Bu arada açarken birazcık kutuyla cebelleşiyorum. Her yeri bantlı kitapların, yani şey olarak, poşetleme olarak diyeceğim çünkü kendileri değiller ama bayağı iyi böyle olması hoşuma gitti yani. Kitaplara verilen değer ve çizgi romanlara ve benzeri. Yani satılan ürüne verdikleri değer hoş. En azından gördüğüm kadarıyla. Of. <laughs> Bir de bunun üstünde de bir tane daha jelatin var. Onu da açalım. İçinde de ayraçlar var. Çok tatlılar ya. Charlie Chaplin ve Pinokyo'lu böyle iki tane ayraç koymuşlar. Şöyle açtık bakalım Saga'yı. Saga Cilt 6'yı aldım. Öncelikle bunu okudum mu okumadım mı gerçekten hatırlamıyorum. Ve evdekinde galiba okumamışım. Evde İstanbul'da var mı yok mu bu onu bile bilmiyorum. Annemlerden bir ara fotoğraf isteyeceğim, kitaplığımın fotoğrafı. O sırada bakacağım ama ya hazır bir alışveriş yapmışken alayım dedim. Çünkü burada okumam gerekecek zaten. İstanbul'a gidene kadar okurum Saga'yı diye düşündüm. O yüzden onu aldım. Şöyle bir kontrol edelim bu arada. Herhangi bir hasar da görmüyorum çizgi romanda. Güzel. Sonrasında bayağı bir paketimiz var ama neyle başlayayım bilemedim. Şununla başlayacağım. Ama öncesinde şöyle bir ayraç paketimiz daha var. Üf, bayağı bir ayraç var burada gerçekten. Yani çok fazla. <laughs> Teker teker şöyle göstereyim size ben ayraçları.
Çok iyiler bu arada. Of, jokerlisi var, birazdan göreceksiniz. Çok iyi. Çok çok iyi ayraçlar ve kaliteliler bu arada. Yani şöyle zor bükülmesi ayraçlar. Güzel, beğendim. Bunlar aslında kullanılır da yani normal hayatta da güzel dekorasyon olurlar diye düşünüyorum. Şöyle şu ikisini de göstereyim. Şimdi kitaplarıma geçiyorum. Öncelikle Kızıl Panda Yayın Evi'nden bir sürü bir sürü klasik aldım. Çünkü İzmir'deki kitaplığımda klasik eksikliği var. Yani kitap okumak istiyorum klasik kitapları ama okuyamıyorum çünkü kitaplığımda genel olarak hani yayın evlerinin yolladığı kitaplar bulunuyor İzmir'de. O yüzden pek de klasik gelmediği için yayın evlerinden ben o eksiği bir kapatayım dedim ve şöyle bayağı da bir araştırma yaptıktan sonra bunları buldum. Böyle çok garip bir dokuları var. Bunu nasıl tarif edebilirim bilmiyorum ama kitabın kapağı kaygan. Yani bayağı böyle hani tuhaf bir kapağı var. Kokusu çok güzel <laughs> her zamanki gibi. Şöyle bir idam mahkumunun son gününü aldım öncelikle. Sonralıkla Sokrates'in <laughs> savunmasını aldım. Bununla ilgili çok fazla espri dönüyor Twitter'da falan, görüyor musunuz bilmiyorum ama ben bayağı görüyordum. Merak da ediyordum bu arada. Yani gerçekten hani çok değişik bir kitap olacağını düşünüyorum. O yüzden bunu da aldım. Okuyacağım yakın bir zamanda. Ardından Deniz Fenerini aldım. Virginia Woolf'un kitaplarını duyuyordum. Okumuşluğum da var ama böyle bu kitabı henüz elime alamamıştım. Mutlu oldum. Baskılarının da hepsinin bir baskı olması. Ay şu yapışmış, şunu çekelim. Hepsinin bir baskı olması kitaplıkta ayrıyetten hoş duruyor. Baktım hani güzel de bir baskı seçeneğiymiş. İyi dedim, alayım. Almışken tüm istediklerimi oradan alayım. Bunu aslında okuduğumu fark ettim aldıktan sonra. Genç bir Doktorun Anıları. Bu yani okuduğum bir kitap hali hazırda. O yüzden <laughs> bununla ne yaparım gerçekten bilmiyorum. Arkadaşlar nereye açsam daha fazla ayraç, nereye açsam daha fazla bir şeyler çıkıyor. Biraz korktum. <laughs> Devam ediyorum. Gerçekten saçım başım birbirine girdi. Fark ettiniz mi kitapları açarken? <laughs> Birazcık zorluk çekiyorum. Şöyle bir ayracımız var. Ve ardından Stefan Zweig'ın şöyle Olağanüstü Bir Gece kitabını aldım. Amok Koşucusunu aldım ki bunların her birinin baskı kaliteleri az önceki gibi böyle kaygan, hafif, böyle değişik bir baskısı var. Çok hoşuma gitti. Ardından Bir Kadının Yaşamından 24 Saati aldım ki bunu çok merak ediyorum. Zweig'ı da döşedim birazcık. Hani merak ediyordum bazı kitaplarını. Bazılarını da okumuştum. <laughs> Tekrardan almışım. Sorun değil. Bir daha okuruz. Mesela Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu tekrar okuyabileceğim bir kitap. O yüzden bunu da bu baskıda da edinmiş olduk. İyi oldu. O kadar çok kitap okuyorum ki bir süre sonra artık kitap okuduğumda şey olmaya başlıyorum. Bunu okumuş muydum? Bunu okudum gibi ama okumadım mı ki acaba falan gibi bir hissiyata da bürünüyorum. Gerçekten o biraz tatsız. Stefan Zweig'ın en çok merak ettiğim kitaplarından bir tanesi Korku'ydu. Uzun zamandır da bunu okumak istiyordum. Çok heyecanlıyım bunun için. Korku cezadan daha fenadır çünkü ceza bellidir. Ağır veya hafif belirsizliğe sınırlandırılmamışa kıyasla ceza daha az ürkütücüdür. Doğru.
Merak ediyorum, bunu da okuyacağım. Ardından da bir klasik olan, artık klasiklerin arasında bile klasik olan Satrancı da aldım. Bitti mi derseniz hayır, bitmedi. Bayağı böyle bulduğum <laughs> neredeyse tüm klasikleri almak istedim. Çünkü bayağı dediğim gibi istiyordum ve hepsi aynı baskıdan. Yani ilk defa böyle bir şey yapıyorum bu arada. Ben de hep çeşitli çeşitli baskılar oluyordu klasik kitaplarda. Kitaplıkta güzel duruyorlar, durmuyorlar tartışılır. Önemli olan bu da değil ama güzel kaliteli bir baskı bulmuşken, hazır bütçede varken dedim ki of Sıla yardır. <laughs> O yüzden şimdi devam ediyoruz. Şöyle bir ayracımız. Bu arada hani kitaplara göre ayraç koymaları çok tatlı. Kitapları ayrı ayrı ayırmış olmaları benim için çok tatlı. Ya gerçekten yazarlarına göre ayırmışlar falan. O kadar tatlılar ki şu an gerçekten Kitapkolik benim için üst seviyeye taşındı bile ki kitaplar da hasarsız. Ayrıyetten seviniyorum buna. İlk olarak Çehov'dan Vişne Bahçesi'ni aldım. Dediğim gibi tüm klasikleri döşemeye çalıştım. İsmini de çok çok duyduğum bir kitaptı, o yüzden iyi oldu. Altıncı Koğuş'u zaten hepimiz muhtemelen duymuşuzdur. Altıncı Koğuş artık dediğim gibi az önceki gibi klasiklerin arasında da klasikleşmiş bir kitap. O yüzden bunu da okumak istiyorum. Ama içimden bir his Sıla sen daha önce bu kitabı okudun diyor. Ama demek ki bunu diyorsa birazcık unutmuşum. Tekrardan dönüp bakmanın bir zararı olmaz. Çehov'dan Martı'yı aldım. Bir de kapak tasarımı o kadar güzel ki. Böyle kapakları da yağlı boya hissiyatı veriyor gerçekten. Bu da ayrı bir güzel görünüyor. Devam ediyoruz. Evet, 3 yılı aldım. 3 yılın da baskısının, kapağının tasarımı beni benden aldı. Bu klasikleri okurken ayrıyetten böyle gözünüze güzel gözüken bir kapakla okumak ayrı bir zevk oluyor. Şu ana kadar gerçekten baktığımda tüm kapak tasarımları çok iyi bu yayın evinin. Neyse devam edelim. Vanya Dayı'yı aldım. Vanya Dayı'yı da zaten duymuşsunuzdur. Bunu da okumayı çok istiyordum. Uzun bir zamandır da listemdeydi. O yüzden iyi ki almışım diyorum şu an. Ve son olarak Çehov'dan, yani son değil bayağı bir kitabımız daha var da, Çehov'dan Üç Kız Kardeşi aldım. Bunun kapağı beni birazcık ürküttü bu arada. Gerçekten ister istemez bir tık insanı korkuya <laughs> salan bir kapağı var. Ama okuyacağım. Biraz korku filmi afişini andırsa da buna dayana dayana okuyacağım. Bakalım. Devam ediyoruz. Bu sefer H.G. Wells diye mi okunuyor? O adamın birazcık kitaplarına kayacağız şimdi. Sanırım şu aralar yapmış olduğum en dolu dolu alışveriş oldu. Yani bazen bana çok fazla klasik okumadığımı falan söylüyorsunuz. Aslında moduma göre kitap okuyan birisiyim. Bazen klasiklere çok deli gibi yükselebiliyorum. Bazen de hiç hoşuma gitmeyebiliyorlar. Şu aralar deli gibi yükseldiğim <laughs> dönemdeyiz. Belli ki gördüğünüz üzere. O yüzden hazır varken böyle bir isteğim alayım dedim. Çünkü elimin altında olmazsa o istek çabucak sönebiliyor. Neyse, Doktor Moreau'nun Adası isimli şu güzelim kapağa sahip olan H.G. Wells kitabını aldım. Çok güzel ya. Çok güzel. Şu an bunun için çok yükseldim. Bakalım. Belki bunu okurum. Birazdan belki bunu okumaya bile başlayabilirim. Ardından hepimizin duymuş olduğu, illaki bir şekilde aklının aa okusam mı ki diye kaydı Zaman Makinesini aldım. Çok da mutluyum. Merak ediyorum bunu. Görünmez Adam'ı da yine acaba <laughs> okudum mu diye düşünüyordum ama hazır görmüşken o dedim ekle, ne olacak. Onu da okuruz bir daha. Ve bu arada bunu derken çok çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Çünkü uygun fiyatlı şekilde baskıları. Yani atıyorum bir çeviriyi beğenmediniz, bir de bu çeviriyi deneyebilirsiniz. Hani kitaplığınızda iki tane durduğunda of buna çok para vermişim diyeceğiniz tarzda fiyatlara sahip değiller. Ve bu da Bay Jekyll ile Bay Hyde isimli <laughs> kitap. Bunu duymamıştım açıkçası ama yine de almak istedim. Klasikler dizisine eklensin. Ben bu klasikler dizisini bu arada belki tamamlarım. Şu an çok gaza geldim. Umarım bunu yaparım. Ve üzülerek son şeyi açıyoruz şimdi. Son kargomuzu diyelim. Ve bunun içinde de yine <laughs> klasikler var. Gerçekten kendimi kaybetmişim. Alışveriş yaptıktan sonra burada kargo gelince kendime diyorum ki hani Sıla ne yaptın sen bu kadar, ne aldın? Sonra diyorum ki ya iyi ki almışsın, boş ver. <laughs> O yüzden şimdi devam edelim. Bu arada kitapları jelatinle ayrıyetten sarmışlar. Yani çünkü Saga'da böyle bir şey yok bildiğim kadarıyla. Ama bayağı hoşuma gitti. Dostoyevski'den her tarafım saç oldu Allah'ım. Dostoyevski'den Kumarbaz'ı aldım. Kumarbaz da yine merak ettiğim bir kitaptı. Bakalım. Bunu da okuyacağım. Dediğim gibi tüm bu klasikleri şimdi işaretleyeceğim ve okumaya başlamak istiyorum. Ardından İnsan Nedir aldım Mark Twain'den. Yani kapaklara diyecek bir şey bulabiliyor musunuz arkadaşlar? Bu arada Kızıl Panda'yı duymadıysanız Kızıl Panda güzel bir yayın evi. Ben bayağı araştırdım. Hani klasikler adına ismini çok duyurmamış ama duyursa gerçekten böyle uçacak bir yayın evi. O yüzden tavsiye ederim. Eğer bir göz atarsanız çevirisinin falan çok iyi olduğunu zaten göreceksiniz. Neyse, devam edelim. Şöyle bir tane daha <laughs> kargomuz var. Kargomuz diyorum işte, poşetimiz. Aynı anda iki işi asla yapamıyorum. Benjamin Button'ın tuhaf hikayesinin çok fazla filmini falan bildikten sonra hani kitabına hype'lanmıştım. Acaba dedim hani güzel midir yoksa filmi zaten izledim bir daha okuyayım mı okumayayım mı bilememiştim ama artık tam sırası gelmiş gibi hissettim. O yüzden aldım. Bakalım bunu da okuyacağız. Klasikler dizisine bayağı bir kaç kitap almışım ya? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Klasikler dizisinden şöylemesine bir <laughs> alışveriş yapmışım.
Neyse, son olarak son klasiğim artık. H.G. Wells'ten H.G. Wells'ten <laughs> Dünyalar Savaşı. Bunun da yine bir şeyi olduğunu biliyorum. Filmi olduğunu biliyorum. Filmini izlemedim. CDM öğrencisi olarak muhtemelen şu an videoyu durdurup yüzüme falan tükürüyorsunuz ama gerçekten yani istediğim bir filmde izlemek ama izleyemedim. Bunu okuduktan sonra izlerim artık. Belki fikirlerim değişir. Klasik alışverişim bu kadardı. Bir de birkaç tane de böyle çerezlik kitap alayım. Öyle kendime 2-3 şımartırım diye <laughs> düşünmüştüm. Keşke düşünmeseymişim. Nedenini videonun başında demiştim ama tekrarlayacağım. Neyse, durun şundan başlayalım. Bu bir tanıdığıma aldığım bir kitap aslında. <laughs> Ona psikoloğa reçete olarak vermiş bu kitabı. İyi Hissetmek isimli. Böyle bir kitap. Bunun hiç paketini falan ellemeyeceğim. Direkt bu şekilde arkadaşıma vereceğim. Okusun bakalım, belki güzel olur. Onun işine yararsa beni çok mutlu eder bu durum. Neyse, şimdi pişmanlıklarıma <laughs> geliyoruz. 2 tane pişmanlığım var bu alışverişte. Yani yayın evinin yollayacağını tahmin etmediğim için ben alıp okumak istemiştim. Keşke yapmasaymışım <laughs> böyle şeyler. İlk olarak Yılan ve Güvercin'i göstereceğim ki kendisi aynı zamanda şurada da var. Ya çünkü aldım. <laughs> Onlar da bana yollamışlar. Hani görmedim. Olsun, olsun. Bunu da satışa falan çıkarız artık. Boşu boşuna almış oldum. Bu arada ciltli kitap ve yine sarıp sarmalanmış bir şekilde duruyor. Hiçbir hasar yok. Kitapkolik şu andan itibaren kitap alırsam uğrayacağım adresler arasına ekleniyor. Ondan eminim. Neyse. Sonrasında da Erdem Yılı'nı aldım. <laughs> Erdem diye bir arkadaşım var. Onunla sürekli dalga geçiyorum bu kitabı görünce. Erdem Yılı'nı da merak ediyorum. Gerçekten bu arada hani o da geldi şuralarda bir yerde, o da var. Gerçekten okumak için heyecanlıyım böyle. Bir hype'a ihtiyacım var. Birisi beni gaza getirse oturup yarım saat, bir saat işte ne bileyim hatta bitirene kadar kitap okurmuşum gibime geliyor şu sıralar. Bu alışveriş de beni birazcık gaza getirdi. Özellikle klasikler adına. O yüzden onlara bir şans vereceğim. Neyse, Erdem Yılı'na geri dönecek olursak yaşadığımız çağı anlatan karanlık bir peri masalı falan denmiş. Ve kabartmaları falan var. Muhtemelen güzel bir kitap bu. Bakalım. Güzel olacağını düşünüyorum bunun da. Bunu da satışa çıkarırım herhalde. Zebroma hesabımı bir kontrol edin arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu iki kitap <laughs> yani safi zarar oldu benim için. En azından elimde durmasınlar. Satışa çıkarayım. Yaptığım en verimli alışverişlerden bir tanesi olabilir. Şöyle 24 tane klasik ve 2 tane almaz olaydım <laughs> dediğim ben de zaten olan roman. Bir çizgi roman, bir de kişisel gelişim kitabı arkadaşım için almış oldum. Yani güzel bir alışveriş oldu ve uygun fiyatlı da oldu. Yani şu anki kitapların fiyatları düşünülünce. O yüzden ben çok mutluyum. Bu arada artık bunları okuduktan sonra bir klasik önerileri videosu da gelir. 24 tane kitap yani az buz değil. Onları da okuduktan sonra eğer istiyorsanız aşağıya artı birleyebilirsiniz. Dikkate alacağım yorumlarınızı. Bana ulaşmak için aşağıya tüm linkleri bırakıyor olacağım.
Artı olarak da Zebramo hesabımın linkini bırakırım aşağıya. Aynı zamanda Kitapkolik'in de linkini koyuyor olacağım. Çünkü gerçekten kitap konusunda bayağı bir hoşlar anladığım kadarıyla. Daha da denenir tabii ki ama ilk alışveriş için en iyi tecrübelerinden bir tanesi oldu Kitapkolik. O yüzden mutluyum açıkçası. Videoyu izlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Siz şu sıralar neler okuyorsunuz, neleri satın aldınız bana yazabilirsiniz. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.